Evet.
Mesela beni çekmediniz.
Suyun buharlaşması da aynı bu şekildedir. Yeryüzündeki su aynı Ahmet'in dediği gibi yukarıya doğru çıkar. Ama biz onu göremeyiz.
Sonra o karbonat mı? Aa!
Gördünüz mü? Sanki yanardağ patlaması gibi.
Yok. Ay ya. Aa, burada da yangın var.
Yangın gibi. Bakın hortum oluştu. Gördünüz mü hortumu?
Yanardağ patladı.
Yanardağ patlaması gibi.
Ve yangın çıkmış gibi.
Yangın çıkmış gibi. Ama patlamaya neden olan.
Ya. Yani karbonat.
Karbonat, evet.
Şuradaki karbonat.
Karbonat.
Şu karbonat. Yukarıda karbonat var. Sadece aşağıda.
Aa,
Aşağıya top geliyor.
Evet, aynı bir top gibi. Evet. Bakın hortum oluştu. Denizde
Ay evet, ben izleyeceğim. Bir sürü oluşuyor.
iyice
Ben yıkanayım.
kaşıktaki kırılmayı gördünüz mü? Sanki kaşığı kırmışız. Gördünüz mü kırılmayı? Bakın kaşıktaki kırılmayı.
Karbonat Ya elimi
Kaşığı kırdık. Evet. Sirke.
Evet.
Evet, sirke. Turşu yapmıştık ya, hatırlıyor musunuz?
Kırmızı.
Kim yapmıştı turşu?
Kırmızı. Ben.
Bakın hızlandı, görüyor musunuz?